götür, ya sen de gitme. Ataşın aşkına da canım yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ataşın aşkına da canım yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
Ya tutsana. Arabaya.
Yar boynuma vurdun kızgın dağları, gene viran koydun da mor sümbüllü bağları. Ah kınalımda geçiyor gençlik çağları. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Hakan'ım da geçiyor, geçiyor gençlik çağları. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Acı ölüm, genç ölüm, bu nasıl gitmek gülüm. Acı ölüm, genç ölüm, bu nasıl gitmek gülüm. Kara haber tez gelir, kırdın kanadım kolum. Giden mi olan gitti, esen yeliyle gitti. Feryadı bende kaldı, solan gülüyle gitti. Giden mi olan gitti, esen yeliyle gitti. Feryadı bizde kaldı, solan gülüyle gitti. Yollarda kaldı gözüm, verdi aktı özüm. Yollarda kaldı gözüm, eridi aktı özüm. Kaybettim oğlumu, bundan ağlıyor sazım. Giden mi yavrum gitti, esen yeliyle gitti. Feryadı bizde kaldı, solan gül ile gitti. Giden mi olan gitti, esen yeliyle gitti. Feryadı bizde kaldı, solan gül ile gitti.
Da.